Selamünaleyküm. Komşular hoş geldiniz. Soba da yanıyor.
Sobayı misafirimize bakın.
Vallahi soba da yanıyor. Rahatladım, yüzüm yumuşadı. Ne dişime gidebilir yani ne bir şey.
Bakımı.
Ha cilt bakımı benim.
Ha, o kireçli.
Var bir şey ya böyle.
Kireç.
Oh gözüm aldı vallahi kırışıklar gitmiş.
Bak nasıl? Değil mi? Bak derini azaldı.
Morluklar, kırışıklar bayağı gitmiş.
Yanakta bir şirkette çalışıyorum.
Ha, dedim ya.
Ne kadar süre
Hani hem güzel olacağım hem kız.
Bir git. Vallahi billahi hiç yüzüne ay gibi bakamazlar.
Hayatım. İstiyorum hayatım. Ben zaten gerçekten istiyordum bu. Hani ben araştırıyordum zaten internetten bakıyorum.
Oo, bak ayağına geldi bak.
Suratıma bakarak ya, yine sana gidecektim de hani bunlar neden oluşuyor, ne, nasıl olması lazım diye araştırmaya girmiştim.
Şans ayağına geldi. Yaşlılık neden oluşuyor? Yaşlanıyoruz.
Hepsi.
Ha?
Geldi.
İnşallah.
Anacığım teyzeleri güzel. Çok sakıncalı beş altı senedir aldım, aldım ama.
Beyaz ince çok zor yani.
Adam bir bakacaklar yarın Pınarbaşı'ndaki bütün kadınlar parlıyor. Ne oldu size?
Kübra parlattı.
Teşekkür ederim. Pınarbaşı'na gittikçe oradaki annelerimiz bana cilt bakımı nasıl oluyor, işte benim de lekelerim var, ben de gelsem lekelerim gider mi, cildim nasıl olur gibi sorular oluyordu. Ee, tabii ama gelme imkanları olmuyor. İmkanları olsa vakit ayırmak istemiyorlar. Öncelikle farklı şeyler oluyor. İşte bahçe olur, hayvancılık olur. Ee, bundan kaynaklı ben de bunu kendi kendime dert edinmiştim. Ee, gidip bir gün onları mutlu etmek istedik ekibimle birlikte ve çok da güzel oldu bence.
Siz beni beklemeyin. Eğer işiniz bittiyse gidebilir, ben giderim eve. Yakın nasıl olsa evim.
Çok farklıydı. İlk başta ne gerek var gibi düşündüler ama merak edip gelmişlerdi. Ee, sonra işte beş dakikalık vaktim var deyip gelenler on beş dakika, bir saat, bir buçuk saat kaldılar, gitmek istemediler. Hem çok güzel, keyifli bir zaman geçirdik. Ee, hem işlemlerden çok memnun kaldılar. Daha sonrasında gelmek istediler.
Hemen götürüyorum ama ne yapayım yani yaşlıktan tamam da ne yapabilirim? Tamamen kaç
Cilt bakımı yaptırdıktan sonra e, bizi arayıp ben nasıl gelebilirim, tekrar yaptırmak istiyorum gibi e, istekleri oldu. Bu da çok mutlu etti. E, kendilerine verdikleri değeri bir kere daha görmüş oldum bunun sayesinde. E, kendi değerlerinin farkına varmış oldular bence. Çünkü bu zamana kadar belki de krem bile sürmüyorlardı yüzlerine. E, bundan kaynaklı çok mutluyum. En azından artık kendilerine birazcık daha öncelik verecekler bence. Ve elimden geldiği kadarıyla bundan sonrasında yardımcı olacağım onlara.
O kireçli.
Oğlum şey ya böyle.
O gün yöresel kıyafetlerle geldiler mesela, tüm doğallıklarıyla, hani e, şunu yapayım, bunu yapayım, onu giysem olur mu gibi düşünceleri asla yoktu. E, evden çıkıp geldiler normal bir şekilde. Biz de aynı şekilde onlara yaklaştık. Çok güzeldi. E, hem doğal bir ortamdı, hem onların isteklerini göz önünde bulundurarak işlem yaptık. Yani hani cilt bakımı yapmış olmak için yapmadık. Neylere ihtiyaçları varsa ona göre işlem aldık. Çok da güzel oldu. Hiç yorgunluğumuzu hissetmedik. Yani iş yerindeki gibi değildi. Hani yorulduk bırakalım gibi bir şey yoktu.